ağlayabilirim. O kadar duygusal bir şarkı. Benim şuramdaki ne sizce? Sinek ısırığı mı yoksa geçen alnımı vurdum demiştim ya, o mu ya? Ama çok acıyor her neyse. Her neyse çok acıyor. Yeni şarkı çıkıyor ama tarih veremiyorum. Ama bir ay içinde çıkmış olur en geç. Ama tarih veremiyorum şu an için. Kapatıcım nerede benim? Ya ben dün kaşlarımı yaptırdım bir tık böyle bir. Şu an bana kendim çok kaba geliyor ya. Yüzüm sanki çok kabaymış gibi geliyor. Öyle görünüyor mu? Kaşlarım sanki birazcık koyu olmuş. Birazcık açmam lazım gibi. Şekli falan güzel ama rengi bir koyu geldi bana. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Herkes evet diyor. Oturayım ağlayayım ben şimdi. İnsan hayır sen her haline güzelsin falan der. Niye evet dediniz? Niye evet dediniz? Ben size böyle mi yapıyorum? Dün neredeydin? Dün Masal'ın doğum günü vardı. Ve gerçekten doğum günü değil, bildiğiniz düğün gibiydi. Orada nişan da yapılır, düğün de yapılır yani. O kadar büyük ve eğlenceli ve gerçekten çok güzel bir doğum günüydü. Öykü aşırı eğlendi. Canı çıktı bildiğiniz, en son anne hadi gidelim uykum geldi diye kendi söyledi. O kadar koştu, eğlendi yani. Vlog olarak da çektim zaten. Yarın değil diğer gün Öykü'nün kanalında olacak. Şimdiden söylüyorum. Boşa gitmesin. Fazlaları dağıtalım. Niye fondötenimi boşuna harcayayım ki? Sen çok güzel bir annesin demiş. Teşekkür ederim. Dinlet. Şimdi dinletemem. Şu kolye bu arada dünden beri benim boynumda, uyurken o kadar yoruldum ki dün çıkartmayı unutmuşum. Direkt öyle uyumuşum. O yüzden bugün onu çıkartacağım. Şimdi şarkı kaydına gidiyorum. Story atarım Instagram'dan bol bol. Bol bol. Kimler bugün attığım videoyu izledi? Şarkımın adı Belki Yeniden. Belki yeniden bir yerlerde tekrar başka bir diyarda karşılaşırız belki. Belki. Şarkımdan spoiler.
Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden. Bu kadar. Buluşur ellerimiz. Bu sefer her şey yolunda gider. Ben bunun yenisini aldım, dayanamadım. Dayanamadım. Bir de geçen alınmaz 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 diyordum size. Ama gerçekten pigmentine aşık olduğum tek allık diyebilirim. Ama keşke bu kadar çabuk bitmese. Seni daha az kullanacağım. Tamam, bu kadar. Bu kadar yeter. Bakalım düzgün kullandığımda bitmeyecek mi? Bu kadar yeter. Çok fazla kullanmayalım. Tamam. Çok fazla kırmızı olmaya gerek yok. Teşekkür ederim. Makyaja ihtiyacın yok herhalde. Ne güzelsin. Teşekkürler aşkım. Ama ihtiyacım olduğu için değil de makyaj yapmayı sevdiğim için yapıyorum. Hangi takımlısın? Fenerbahçe. Değişim mi? Değişim yapmayalım ya. Giyinmeyeceğim çünkü yayında. Kayda gitmem lazım. Al işte taşırdım. Kayda gitmem lazım. Çok kötü sürdüm. Çok berbat sürdüm. Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider. <coughs> Bu dünyadaki en güzel ruj olabilir. Ben bu kaşlarımın rengini nasıl açarım ya? Şu an acil bir yöntem yok değil mi? Şu an açamam. O zaman sabitleyelim bari. Bu da donuyor her defasında. Yapışkanlı ya. Bu bitmiş olabilir mi acaba? Hiç kullanmadım ama az kullandım yani. Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider. Bu şarkıyı bir yerden tanıyor musunuz? Mırıldandığım şarkıyı. Hı?
Tanımıyorsunuz çünkü. Çünkü neden? Çünkü benim yeni şarkım. Yeni şarkımın çıkmasına çok az kaldı arkadaşlar. Kayıt aldık. Bugün birkaç bir şey görüşeceğiz şarkıyla ilgili. Şimdi oraya gidiyorum. Belki orada size kendi sesimi dinletirim. Story atarım. O yüzden şimdiden Instagram'dan takip edin. Ben Gamze Karta. Hemen unutmadan yana kaydırıp takip edip gelin. Belki bugün bir şeyler dinletebilirim kendi sesimden size. Kayıttan böyle bir şeyler atabilirim. Başka bir zaman, başka bir diyarda belki yeniden buluşur ellerimiz, bu sefer her şey yolunda gider. Ayrılıklara, ayrı yollara bizi iten kader. Yeni bir hikaye ve mutlu bir son yazar. Bu kadar. Ben tüm şarkıyı söyledim neredeyse. Umarım ekran falan almamışsınız. Anne. Hayır, ben seni canımdan sakınıyorum. Sana ne oldu? Ağla. Otur ağla. Düşürdüm. Keşke sürmeseydim seni bugün. Bakın ne oldu. Dur. Burada kaldı. Yarısı. Şaka gibi. Ağlay. Keşke hiç elime almasaydım. Ya mahvoldu arkadaşlar. Bir de burada yapıştı buraya. Buradan da temizlemek zor. İğrenç kaka gibi görünüyor. Çok kötü görünüyor burada şu anda bu. Rengi gerçekten kötü. Ya. Sen git makyaj malzemeni yüzüne kullanırken minik minik sür, bir şey olmasın, zarar gelmesin diye. Sonra yarısı parçalansın böyle. En sevmediğim şey ne biliyor musunuz? Gerçekten makyaj malzememin bu şekilde kırılması. Çünkü ben cildime kullanırken çok hassas bir şekilde kullanıyorum. Bu buradan çıkar herhalde. Heh, çıktı. Çok kötü. Çok kötü oldu. Sen niye oradasın ya? Şuna bakın. Geçmiyor.
Geçtiği kadar. Tavşan kulpumun üstüne bronzerım mahvoldu. Şuna bakın. Çok üzüleceğim ben artık hep. Al işte artık düzgün de sürülmüyor. Bu bronzer sanki birazcık kalın ya. Sanki bu kadar kalın olmamalı gibi geliyor bana. Bilmiyorum. Siz ne düşünüyorsunuz? Bence bu kadar kalınlık fazla yani. Ops. Ops. Ağla. Daha yukarıya yukarıya daha da. Oha. Pigmente bakın. Hadi dedikodu. Bir şeyler anlatın. Bir şeyler anlatın. Dedikodu yapalım. Bu çok fazla be. Bu gerçekten fazla yani. Bunu sadece yanaklarıma kullanacağım. Burun kontüründe bir daha bunu kullanmayacağım. Çok kalın çünkü yani. Baksana. Böyle burun kontürü mü olur? Bence ince kontürler daha iyi. Bu ne be? Gerçekten. Dur halledeceğiz şimdi. Ama cidden benim eski kontürüm daha iyiydi bu. Çok kırmızı oldu. Çok kırmızı oldu. Neden? Neden böyle oldu? Fazla mı sürdük? Ne oldu biliyor musunuz? O oraya düştü ya. O düştükten sonra sanki böyle daha çok cildime renk verdi gibi geliyor bana. Ezildi ya böyle bir. Ne alaka diyeceksiniz ama ben öyle hissettim. Hissettiğim şeyi söylüyorum şu an. Oldu bence. Başka bir zaman. Abla sana makyaj çok yakışıyor. Thank you. Kalp yapacağım dur. Hadi herkes ekran çift tıklasın. 1 milyon like olsun. 200 bin like olmuş sadece. Az değil mi? Ne zaman şarkı çıkacak? Ne zaman şarkı çıkacak? Gerçekten ben de artık size net bir tarih vermeyi çok istiyorum. Şimdi görüşmeye gidiyorum zaten şarkıyla ilgili. Tarih bence bugün tarih veremeyiz de. Bugün Instagram'a benim sesimi duyabilirsiniz şarkıyı. Ya da böyle müzikten bir şeyler atarım bugün. Bugün illa bir şeyler atacağım story'e söz. O yüzden Instagram'dan şimdiden takip edin.
Teşekkür ederim tırnaklarımı beğendiğin için. Tırnaklarımın modelini bu kez ben de çok beğendim. Ve size model atın demiştim. Siz atmadınız. Ben kendim buldum bu modeli. Bana böyle tırnak modeli falan atın. Afro örgüsü yaptır diyorsunuz mesela. Model atın. Beğenirsem beni biliyorsunuz. Giderim, uyanırım, o gün yaptırırım yani. O yüzden model atın bana. Yap demeyin sadece. Ve bir şeyi beğenmem lazım. Mesela sarı saçı dön diyorsunuz ya. Sarı saç renkleri, modelleri falan atın. Instagram'dan. Görünce ne olacak? Dayanamayacağım. Gideceğim, yaptıracağım. Bu işler böyle. <clears throat> Kaşım kalın ya, kendimi aşırı kötü hissediyorum. Yemin ederim. Şu an kendime bakmadan yayın yapıyorum cidden. Kaşlarım böyle aşırı bana sanki ben değilmişim gibi geliyor. Çok koyu ya. İlk günü daha açılır ama da. Şu anda böyle hissediyorum yani. Ne zamandır yaptırmıyordum çünkü. Bir senedir falan kaşlarıma hiç dokunmuyordum. Microblading yaptık ama bilmiyorum nasıl oldu. <clears throat> Kapıyı kapatsana şunu. Saçlarım çok güzel. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Başka bir zaman. Aa, pudra. Ben pudrayı ne yapıyorum biliyor musunuz? Yeni bir taktik buldum. Ay. Ay. <coughs> Yeni bir taktik buldum. Bu fondöteni yedirdiğim süngerle direkt böyle pudrayı daha kolay uyguluyorum. Deneyebilirsiniz. Çok da basit oluyor. Şu kalp şeklindekiler de aslında güzel ama bu daha kolay oluyor. Yani bilmiyorum size hangisi basit gelirse. Bu arada buraya başkalarının isimlerini yazanlara söylüyorum. Buraya isim yazmanız çok çocukça. Yani gidip onların videolarını izleyin. Onların yayınını izleyin o zaman. Buraya gelip niye onların adını yazıyorsunuz?
Tamam oldu. Sesin çok güzel. Teşekkür ederim. Saçın da çok güzel. <laughs> Teşekkür ederim. Sesim, saçım, başka? Siz beni her halimle beğeniyorsunuz zaten. Ama ben şu an cidden bakmıyorum ama kendime bakmadan konuşuyorum. Sadece yorumları okuyorum. Selma nasıl katil olabilir? Öykünün katili Selma çıktı arkadaşlar. Videoyu izlemeyenler gidip izleyebilir. Kimler izledi? Öykü öldürüldü, katil kim videosunu izleyenler gülene tıklasın. İzlemeyenler üzülene tıklasın. Katil Selma çıktı. Ben de çok şaşırdım. Cidden beklemiyordum bu arada. Hiç beklemediğim bir isim çıktı yani. İzlemeyen gerçekten 400 kişi mi var? Şu an yayınımı izliyorsunuz ama yeni YouTube videomu izlemediniz. Aşk olsun. O zaman herkes şu an televizyona Gamze Karta yazsın. Televizyona, YouTube'a Gamze Karta yazsın herkes. Yoksa küserim. Ay sıkıştıramadım, dur. Heh, 19, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Yeter mi? Birazcık daha kalsın. Azıcık daha, azıcık daha. <clears throat> Şu aynayı iyi ki almışım gerçekten. Hayatımda yaptığım en mantıklı şey. Eskiden yayınlarda eziyet çekiyorduk. Hatırlıyor musunuz? Sizi kapattım ama bir dakika. Rimeli açarken tırtıkları böyle şeyleri dökülüyor ya. Peçete de açtım. Bir daha kıvıracağım. Şarkının adı ne? Belki Yeniden. Yeni şarkımın adı Belki Yeniden. Kıvırdığım noktayı beğenemiyorum. Bir dakika. Tam dipten kıvıramadım bir türlü. O yüzden tekrar tekrar yapıyorum. Olmadı şu an. Yapamadım niyeyse. Bunu yapacağım. Heh. <clears throat> Herkes nereli yazabilir mi? Merak ediyorum. En çok şurada çıkan, bakalım hangi şehirden en çok beni izliyorsunuz. Herkes nereli olduğunu yazsın. Bir de Hatay çıkıyormuş. Ben Hataylıyım. Nereden izlediğinizi yazın. Şehir olarak. Samsun, Konya, Ankara, Antalya, Azerbaycan, Konya. Başka ülke olanlar direkt ülkenin adını yazsın. Türkiye olanlar il yazsın. İlçe değil.
O şekilde çoğunlukta olursun. Azerbaycan mı? Şaka yapıyorsun. Şu an yayında en çok Azerbaycan'da mı izliyorsunuz? Gerçekten mi? Hatay. Hataylıyım çünkü. Hatay olması normal. Azerbaycan olması beni mutlu etti. <clears throat> Almanya. Almanya da çok. Azerbaycan'dan şu an. İstanbul'dan, Almanya'dan. Bunu rimel sürdüm, bunu sürmedim. Birazdan yayından sonra süreceğim. Ben gidiyorum. Hepinizi kocaman öpüyorum. Herkes kapatıp direkt Instagram'a geliyor. Söz mü? Ve videoyu izlemeyenler direkt televizyondan Gamze Karta yazsın YouTube'a. Öykü öldürüldü videosunu izleyin. Ve katil kim sizce yorumlara yazın. Instagram'dan bugün şarkı kaydına gidiyorum. Şarkıyla ilgili story atacağım. Kapatıp direkt Instagram'a bakıyorum. Kim gelmiş? Herkes TikTok yayından geldim yazsın. Gelmeyene küserim. Görüşürüz. Direkt kapatıp Instagram'a bakıyorum ona göre. Instagram'ın yoksa benim için açabilirsin.